Sana da söz veremeyeceğim. Kusura bakma çünkü Bolulu bizi röportajda bekliyormuş. Onu davet edelim. Sorularımızı da teker teker iletelim.
Evet,
Bolulu. <laughs> Hoş geldin. Tebrikler.
başlıyor bağırmayın arkadaşlar.
Öncelikle.
Teşekkür ederim.
Liderlik koltuğuna tek başınıza oturuyorsunuz artık. Onu sormak istiyorum aslında. Lig başlarken bu noktada 3. haftadan liderliğe oturacağınızı tahmin ediyor muydunuz? Böylesine başarılı bir mevsim geçeceğini, win streak yakalayacağınızı düşünüyor muydunuz?
En son bu kadar iyi hissettiğimde şeydi, GS'deyken yaz mevsim. Scrimler çok iyi gidiyordu. Hiç 5 seri scrim kaybetmiyorduk. Aynı hissiyatı bu mevsimde aldım. Scrimler çok iyi gidiyor. Herkesin böyle çok yüksek. O yüzden böyle hissedebilirsin o böyle birinci ya da şampiyonluk kadro hissiyatı. Ve aldım o hissiyatı bu split başlamadan önce aldım.
Vallahi bir sorun falan yok. Çok solid bir Vel'Koz oyunu ve çok hızlı tempoda tam olması gereken early game agresifliği şey diyemiyorum. Eline sağlık.
Teşekkür ederim Berk abi. Sen biliyorsun yani. Niye Vel'Koz banlamadılar bilmiyorum.
Ben de anlamıyorum.
OTP'yiz yine açık bırakıyor. Anlamıyorum cidden.
Bir dakika abi, bir şey soracağım. Vel'Koz'u aldım. Ama karşında zaten Corki var. Bugün geçen hafta oynadığın Xerath da benzer bir opsiyon.
Evet.
Yani bir banla çözülecek bir oyun değildi. Ben şeyi biraz aslında merak ediyorum. Yapınızı. Çünkü Nasıl Espor şu ana kadar hani geçen haftaki oynadığınız maçta da gösterdi. Tamamen tempo odaklı oynayan, gerekirse belli noktalarda tempoyu elinde tutmak için ufak tefek hatalar yapmaktan da çekinmeyen bir oyun. Bu nasıl oturdu sizde? Çünkü evet iki yeni oyun, üç yeni oyuncunuz. Sen daha önceden Ellam'la oynuyordun. İki yabancı oyuncunuz. Ama oyun stiliniz çok değişmiş. Hem geçen mevsime göre hem de sen daha önceden oynadığın takım. Nasıl oldu ve ne kadar hızlı adapte olabildin?
Yani şöyle, geçen mevsim daha çok Kirey'in kolları, Kirey'in yönetimine mesela ne zaman fight yapacağımızı söylüyordu. Her şey ona bağlıydı neredeyse Kirey'e. Şimdi yeni bir ormancı geldi. Daha rahat hissediyorum böyle. O yeni güzel call'lar falan veriyor oyunda. Ama aynı anda biz de böyle call'lar verip o bazen şey diyor, evet evet güzel ya da hayır kötü. Daha böyle herkes katabiliyor şu voice comm'ları, call'ları ve çok böyle uyumluyuz map'te. Herkes ne yapacağını biliyor. O yüzden rahat oynayabiliyoruz yani. Ve ormancının oyun bilgisi de çok yüksek. O yüzden yani karşı jungle'a çok atıyor bence her maç. O da göz atmak lazım.
Ya gerçekten farkını hissettiriyor. Yani oldukça iyi bir ormancı. Sonraki soru Noel Dayı'dan geliyor ama birçok kişinin kafasında olan soru işaretlerinden bir tanesi. <laughs> 5-0 da gelmiş arka ama benim apayrı bir sorum var.
Sakal ve bıyıklar konusunda bir açıklama istiyoruz. Genel kamuoyu yani merak ediyor sakal ve bıyıklar. Böyle Bolulu'nun yeni tarzının <laughs> sebebi nedir, nasıl bir tarzdır bunu öğrenmek istiyoruz.
Abi sebebi nedir? Ben daha önce bahsetmiştim. Yani çeyrek finalde eğlendik. Böyle gergin bir bitiriş oldu. Hissettim bayağı.
Hı hı.
Dedim yaz mevsimi için böyle kendime şey yaptım böyle. Hazırlanıyordum böyle mental olarak. Şimdi bunu yapacağım, bunu şey yapacağım. O yüzden biraz böyle kişisel değişiklik oldu split arasında.
Hı hı.
O yüzden sakal bıraktım ve daha böyle team captain vibe veriyor biraz.
Ha öyle diyorsun.
Önceden şeydi böyle rookie Bolulu, şimdi biraz böyle şey. Aynen.
Veteran Bolulu. Bu şey veteran kostümü diyebiliriz o zaman Bolulu için.
Evet, veteran, aynen. <chuckles> Aynen öyle.
Bakalım tekrardan tebrikler. Yani değişik bir tarz değişikliği diyelim.
Teşekkür ederim.
Sizin eklemek istediğiniz sorular var mıdır?
Yani beğenmedin diyorsun
<laughs> Aynen öyle
Ben
alttan biraz.
diyor bu arada.
evet.
<laughs> Ya, <laughs> biraz değişik olmuş.
Bıyıkları kessen daha iyi olur diyor galiba.
Değişik olmuş yani. Ne diyor efendim?
<chuckles> Teşekkür ederim.
Bıyıkları kesse sanki bir tık daha iyi yani.
Evet bak bıyıklar şey derler ya.
Böyle sakal falan güzel ama.
Nasıl yani?
Evladım kısalttır demiyorum düzelttir diyorum şey vardır ya.
Böyle mi bırakayım?
Evet değişik olmuş. Yani nasıl desem bilemedim.
<chuckles> Bak üzüyorsun beni şu an. Değişik olmuş deyip duruyorsun.
Ama şimdi bundan sonra da ya tamam yakışmış ya yakışmış desem de sen inanmayacaksın zaten. Olsun. Sen ne yapsan yakışır.
Evet biraz.
Boş ver. Tamamdır. Bolulu. Tekrardan tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Üzdüysem de özür dilerim. Kusura bakma.
Yok ya, yok. Hiç sorun değil.
Win Streak için de tekrardan tebrik edelim. Buraya geldiğin için de, röportaja katıldığın için de teşekkürler. Görüşmek üzere diyoruz sana.
Ben teşekkür ederim hepinize.
Başarılar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.